I A L I E Y N A U L A okula I Y O gitmek istiyor. Engel görevlisi. İki yıldır okula gidemiyorum. iki bin on sekizde ve on dokuzda bana taşıma verdiler. Ancak bu yıllarda vermiyorlar. Taşıma yok, burada okul yok, size ders verecek öğretmen yok. Diyorlar onlara öğretmen varmış bana yokmuş. Neden bana yok? Tüm dünyadaki çocuklar gibi ben de okumak istiyorum. Ben de okula gitmek istiyorum. Şu anda arkadaşlarım okula gidiyor ve ben geride kaldım. Arkadaşlarım bu yıl liseye hazırlanacak ve ben daha ortaokulu bitiremedim. Onlarla beraber başladım ama geride kaldım. Köyüm zaten uzakta, gelemiyorum okula. Bana da yazık değil mi? Ben de okumak istiyorum. Merkezde kalabileceğim ne bir evim var ne bir akrabam var. Bu akıllı baston biz görme engelliler için e, şey yapılmış. Ve bununla biz istediğimiz her yere gidebiliriz. Bağımsız yürüyebiliriz bununla. Merdiven inip merdiven çıkıp arkadaşlarımızın yanına gidebileceğimiz bir akıllı baston. Bu bana Ankara'dan geldi. Özelliği şu, zaten e, şey de vardır. Bunun özelliği sen internete, e, telefona bağlayacaksın ve internet olmadan çalışamıyor. Ben bunu altı aydır bekliyorum ve şimdi elimde ama kullanamıyorum. Çünkü köyde internet yok, şebeke yok. İnternet istiyorum köye. Çünkü kullanmam gerekiyor bunu. Arkadaşlarım, arkadaşlarıma gelmiş, arkadaşlarım kullanmayı öğrendi bile. Bayramda mesela akıllı bastonuma çok ihtiyacım vardı ama kullanamadım. Mesela arkadaşlarım koşuyordu, oynuyordu. Ben de onlarla oynamak istiyordum ama kimse bana yardım etmiyordu. Mesela akıllı baston olursa kullanırım.
Arkadaşlarımın yanına giderim, sağa giderim, sola giderim. Neden evde oturayım? Yerde bana söyleyecek, önünde engel var ya da sağa git, sola git. Ayarladığım her yere gider. Ablama bile götürür. İstediğim her yere götürür beni ama kullanamıyorum. Ben bunu altı aydır, yıllarca belki bekliyorum. Şimdi yanımda ve kullanamıyorum. Ben Yüksekova'da bir okul istiyorum. Okul istiyorum, taşıma istiyorum, internet istiyorum, okumak istiyorum.